Arkadaşlar bugün sizlere iPhone'larda ekran parlaklığınız maksimumken daha parlak hale nasıl getireceksiniz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar inanıyorum ki bu özelliği çok arkadaşımız bilmiyordur. Şimdi izlediğinizde bu özellikten de e, faydalanmış olacaksınız. Umarım işinize yarayan bir video olacaktır. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız sizin de, sizin için, sizden gelen yorumlarınız bizim için de çok değerli arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu bir açalım. Ben şöyle hemen bir açayım arkadaşlar. Telefonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Burada ben ilk önce ekran parlaklığımı maksimum yapayım. Şimdi gördüğünüz gibi çok parlak arkadaşlar. Zaten telefonda bir an e, çok bir parlama yaşadı. Şu anda zaten bende açık ama siz nasıl aktif hale getireceksiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi ayarlar kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada e, erişebilirlik kısmı var arkadaşlar. Ana ekran parlaklığına girmiyorsunuz. Erişebilirlik kısmı var. Bunu tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar ekran ve metin puntosu kısmı var, görüyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Burada arkadaşlar kontrastı arttır kısmı var. Görüyorsunuz ben de aktif, ben açmıştım. Bunu kapattığınızda arkadaşlar şuradaki parlama, yani ekrandaki daha canlılık azalıyor. Yani kon, kon, kontrastı azaltıyor arkadaşlar. Bunu açtığınızda böyle daha parlak, daha güzel, net görüntü veriyor. Şimdi bunu belki e, kameradan fark edemeyeceksiniz. Ancak bunu e, normalde yaptığınızda e, çok farkını göreceksiniz arkadaşlar. E, bu şekilde de ekran parlaklığınızı e, daha iyi hale getirmiş oluyorsunuz. Tabii bu pille ilgili e, sıkıntı yaratabilir. Yani sıkıntıdan kastım daha çabuk bitmesini sağlayabilir. Çünkü daha olduğundan daha parlak e, bir ekran sunuyor size. E, bu beyazlar daha parlak beyaz olarak gösteriyor. Mesela kırmızılar daha parlak kırmızı olarak gösteriyor. Ondan dolayı da tabii pil tüketimini hızlandırıyor. Yani e, zararı o benim demek istediğim arkadaşlar. Yoksa bir hani pilinizi bozma falan olayı yok. Sadece pil tüketiminizi daha hızlı hale getirmiş oluyor. Arkadaşlar umarım işinize yarayan bir videodur. Ee, bize dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Siz, sizden gelen değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Bizim için çok önemli. Hepsini okumaya çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.